İstanbul Bayrampaşa'da yaşayan Haluk Sevinç 80 yaşındaki annesiyle tartıştı. Öfkeyle mutfağa koşup oradan bir bıçak aldı ve ne yazık ki o bıçağı gözünü kırpmadan annesine sapladı.
Herhalde oğlu boğazını kesmiş falan diyorlar ama.
Annesine öfkelendi, ekmek bıçağıyla yaşlı kadını öldürdü.
Annesini eve gelip öldürmüş.
Evet, öyle diyor.
Kan donduran vicdansızlığın adresi Bayrampaşa. Haluk Sevinç annesiyle tartışmaya başladı. Öfkeyle mutfaktan ekmek bıçağını kaptı. 80 yaşındaki Yüksel Sevinç'i defalarca bıçakladı. Yaşlı kadın gözü dönmüş oğlunun elinden bir an kurtulmayı başardı. Ancak koridora kadar kaçabildi. Cani annesini orada da bıçaklamaya devam etti. Kanlar içinde kalan kadını oracıkta bırakıp kaçtı. Yaşlı kadının imdadına komşuları yetişti. Sağlık ekipleri geldiğinde talihsiz kadın çoktan ölmüştü. Polis tam Haluk Sevinç'i yakalamak için çalışma başlatmıştı ki cani annemi öldürdüm diyerek teslim oldu. Emniyetteki işlemleri devam eden anne katilinin kısa bir süre önce de başka birine bıçaklayarak yaraladığı için cezaevinde yattığı ve yeni çıktığı öğrenildi.